Kazakistan'ın Almatı kentinde düzenlenen onuncu Avrasya Film Festivali'nde büyük ödülü İsrail yapımı özgün adı Next to Her olan film kazandı. Filmin Tel Avivli yönetmeni Asaf Korman ödülünü Kazak aktör Assanali Ashimov'un elinden aldı. Film, zihinsel engelli kız kardeşine bakan Rachel'in bakım merkezinde tanıştığı bir erkeğe aşık olmasıyla başlayan çarpık bir aşk hikayesini anlatıyor. Yönetmen Asaf Korman'ın eşi Liron Ben kişisel tecrübelerinden esinlenerek senaryoyu yazdı ve filmde rol aldı. Yönetmene eşiyle bir filmde bu kadar yakın çalışmasının nasıl olduğunu sorduk.
Well, of course, it's very complicated, but uh, the, this complication has amazing harmonious moments and it has clashes and conflict.
Elbette oldukça karmaşık ama bu karmaşanın içinde harika bir uyum da var. Bunlar birbiriyle çarpışıp çatışıyor.
But it's like, you know, uh, this is a good love story.
Film, inişleri ve çıkışlarıyla güzel bir aşk hikayesini anlatıyor.
Conflict and harmony clashing each other, and this film was made, so it was, in the end, great fun.
Filmin kaynağında yatan bunlar ama sonunda çok eğlenceli. Törende en iyi film yönetmeni ödülü Of Horses and Men filmiyle Benedikt Erlingsson'a verildi. Film, soğuk bir adada yaşayan insanların atlarıyla olan ilişkilerini konu alıyor ve birkaç hikayenin bir araya gelmesinden oluşuyor. Almatı'daki kapanış töreninde en iyi kadın oyuncu ödülüne ise Gürcistanlı aktrist Tinatin Dalakishvili layık görüldü. Aynı zamanda manken olan Tbilisli oyuncu Ermeni-Rus ortak yapımı olan Yıldız isimli filmde estetik ameliyatlarıyla gençleşmeyi ve ünlü bir model olmayı hayal eden yaşlı bir kadını canlandırıyor.
Та-дам! <laughs> Я не знаю, если честно, это было сложно или было легко.
Bu rolü oynamak ne kadar zor olsa da yönetmenimiz Anna Melikan ile çalışmak harika bir tecrübeydi.
И, ну, я не знаю, все это было вместе. Мне жутко понравилось работать с Аней.
Onu çok seviyorum, kendisi çok mükemmel bir insan.
Она очень хороший человек, и я ее очень люблю.
Avrasya Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülü ise Estonya-Gürcistan yapımı Mandalinalar isimli filmin dört ana karakter erkek oyuncusuna verildi. bin dokuz yüz doksanlarda Abhazya'da yaşanan çatışmaları konu alan filmde Kuzey Kafkas güçlerine katılan dört adamın savaşın mekanizmasını anlamaya çalışmaları hikayeleştiriliyor.
Tšetšeen saab nädalaga terveks. Aga grusiin, ma ei tea. Kõik sõltub organismist.
Kazak yapımı film Macera ise Uluslararası Sinema Eleştirmenleri Federasyonu ödülüne layık görüldü. Kazak yönetmen Nariman'ın yönettiği film bir güvenlik görevlisinin saldırıya uğrayan Meryem'i kurtarması ve aralarında başlayan aşkı anlatıyor.
Почему вы там стоите?
Это было полтора года назад. Я в первый раз встретила такого мужчину, как он. И я влюбилась.
Almatı'da çekilen film Dostoyevski'nin Beyaz Gecelerinden esinlenmiş.
Смотрите, какой красивый мальчик. Познакомьте меня с ним.
Получился интересный микс такой между российской классикой и нашей казахской ментальностью.
Filmde klasik Rus edebiyatı ve Kazak düşünce yapısının enteresan şekilde bir araya gelişine şahit olduk. Karşımıza içinde herkese anlaşılabilir bir mesaj barındıran yegane bir sinema eseri çıktı.
И, и история получилась своего рода универсальная, понятная любому человеку.
Avrasya Film Festivali'nde gösterilen filmler uluslararası seçkin jüri üyelerinden büyük övgü aldı. Kazak yapımı filmlerin festivalde dört ayrı kategoride ödül alması ülkenin ulusal film sektörü için büyük bir başarı sayıldı.